Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım.
Hay aslanım benim ha.
Ne yaptınız dedesi ya, umarmışsınız.
Şöyle oğlum çalışıyor.
Hayır.
Tabii ki. Oğlum şuradan küçük siyah vida ver bak şuradan şuradan.
Yapacak bir şey.
Bak şunlardan. Şunlardan ver bakayım bana hadi oğlum. Aferin benim oğluma.
Bir daha bul Ertuğrul, bir iki tane daha yavrum.
Bir tane daha oğlum. Hı.
Ertuğrul bir de alta ver yavrum.
Ertuğrul bir tane daha lazım oğlum. Hı. Aferin.
Ne yaptı la deden?
Tamam. Bir tane de şuraya tutturalım oğlum.
Azıcık daha şey yapılmaz Ali. Tamam mı?
Yeter ya. Tutar tutar bir şey olmaz.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar Ali.
Oldu oğlum. Bir sefer oldu ha ya. İyi oğlum. En azından şimdi. Toprak şuradan dizmeye başlayak oğlum.
Ne?
Mesela Hatice eski bir bezin var mı?
Eti beş.
Yok burada.
Eski bez de ebe de.
Yok burada.
Anneanne de.
Beş. Ya.
Niye yoktu?
Nerede? Yok mu? Şeyde var da bulamak şimdi oğlum. Ö, boş odada vardı poşette. Bezimiz var da. Ne yapacak?
Neyse şöyle yapalım.
Ha.
Toprak oğlum. Şimdi şurada boyalar var. Şöyle poşette duraç tane.
Şunları bir al. Onları
Şimdi şu boyaları
şöyle.
alalım. Böyle dizelim oğlum.
Ertuş'a ver dedesi sen.
Hı.
Dur. Aha, aha yavrum. Aha. Tek tek al Ertuğrul. Üstüne değme yavrum.
Oo aslan oğlum benim. Getir bakayım.
Heh, şunu da ver yavrum. Şuranı da. Hadi kuzum. Ali alta koysan hepsini bir dolduruyorum boyayı. Üst üste de koyabilirsin.
Oo aferin oğlum benim.
Şunu da ver oğlum bidonu. Şu bidonu da yavrum. O değil, o kovayı değil kuzum.
Bu değil. Küçük küçük bir tane ha.
Heh, onu ver yavrum ha.
Getir oğlum. Hı, teşekkür ettim. Bak şunları arkaya koy.
Üst üste de büyükleri üst üste de koyabilirsin. Yer kaplamasın Ali.
Ee.
Hı?
Üst üste de tenekeler üst üste o da yer kaplamasın. Aha öyle öyle ha.
Şunun içinde kalmamış. Kurumuş.
Yok çoğu boş aynen biliyorum. Heh. Şimdi şu şeylerini de alta koy bak. Şey altında e, şu köpüğü var ya orada mineralı al oradan.
O orada duracak Hatice, dur bir dakika.
Sandıkları yo yo sandıkları.
Dur bir dakika. Şimdi şu mesela şurada
Oraya as.
Olabilir.
Tamam. Bir tane fidan.
Buraya bir tane vida atayım oğlum.
Bazı şeylerini, malanı, şeyini dediğin gibi Ali. Tamam mı?
Tamam. Aha.
Sen böyle ne örüyorsun la?
Düşüyor.
Elin ayağın tutmuyor gayrı.
Ma i.
Deden yorulmuş oğlum.
I.
İyi mi? <laughs> Şu kapılarını da sal istersen lazım olur.
Ya iyi diyor çocuk. Hmm. Düzenleme yapacağım Hatice. Fark etmez.
Elektrik kapılarını da soraları. Şuradaki kapıları dedim arkadaşlar.
Ha. Şöyle asabiliriz değil mi?
Ali onu astın oraya. Şu elektrik kapısı var ya. Onu altına as, üstüne de onu as ki.
He. Bura kafamıza düşebilir bu böyle.
Orada olmaz öyle bence.
Oldu da neyse.
Yani çoluk çocuk olduğu zaman olmaz Ali.
Şimdi şunları
He.
başka var mı oğlum? Ver bir dışarı şeyini çırpayım oğlum. Getir dur.
Heh.
Hı. Şuralara koyalım oğlum hepsini. Başka var mı oğlum? Dur onu da çırpayım.
Onu da ver. Mala da vardı Ertuğrul orada. Mala mala. Ha oğlum.
I. Mi.
Ha ver ha, aferin oğlum.
Aferin benim oğlum ha. Başka oğlum bir daha var. Baltayı da ver. Ha.
Oraya koyma Ali onu.
Onu da ver oğlum.
A.
Hı. Onu da şöyle koy Hatice Hanım. Tamam.
Ha, tamam.
Hı.
E. T.
Bak orada bir mala daha var. Bak iki tane oğlum. Ha onları da ver.
Ha, aferin oğlum ha.
Ver. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dedesinin yerini alacak bu.
İnşallah. Duymadın ki dedesi. Ne dediğini duymadın ki. Ne dedi biliyor musun?
Hı.
Bak.
T. O. O.
Tamam koy oraları oğlum.
A. B. T. T.
İlikle diyor dedesi. Bak aferin oğlum. Bu senin elin alacak Ali.
Alır alır o.
Vallahi bu çalışkan olacak. Bak kaldıramadı dedesi. Bir yardım et. Ali.
Kaldırır o.
Maşallah. Arkadaşlar gördünüz mü oğlum? Ka Ertuğrul senden iyi bildi bunu. Bak diyeyim.
Ma.
Vallahi Ertuğrul iyi bildi.
Dur.
T.
He.
Altında bir şey var diye.
Bıçak var oğlum ha.
Heh, tamam ha.
Oldu.
Ya.
Bunu nereye koyak?
E. U.
Onu içine koyacağım. Olmaz işte.
Onun içine koy da şunu üstüne koyak oğlum. Şu sandıkları Ertuğ.
Onu içine koyacağım. Başka neyimiz var?
Maşallah oğlum arkadaşlar maşallah. Heh.
Hani şunun şeyi düşmüş.
Onlar yapa görsün.
Bu ne?
Açaki.
Aha bunu da buraya asalım bak.
Çiçe. Çiçe.
Bak bak bak. Her şöyle ikisini bir asarsak hem düşmez, iyi olur. Ha.
Çiçe. Aça.
Hmm, o dursun orada oğlum.
Aça. Aça.
Dur.
Oraya bir daha bir şey koy diyor.
Ha, onu da şuraya şunu koyalım. Tamam mı? Bak bu var.
Koku.
He. Başka?
Hı.
He, bu var. Bak.
Başka ne var yavrum?
B.
Bu yağ var.
Ha, onu yukarı koy Ali.
Ha.
Heh. Şimdi şu sandıkları nereye koyak Ertuğrul bir de yavrum.
Ne.
Şu büyük sandıkları şu oraya koysun değil mi altına oğlum?
He.
B. A. Açı. E. B. B.
Onu da şu kalekinin olduğu yere mineralın onlar da koyduğumuz zaman
A. Ç. Ç.
Hı. Bu, bu, bunu koymuyor oğlum.
on Ali.
I.
Şunu nereye koyalım oğlum? Bunu. Bunu da buraya koyalım.
Ç. E.
Ho, oğlum bir sürü yer boşaldı lan.
He, al şunları da.
I.
Hı.
I.
Şunu
Teraziyi de şuraya şöyle yer yapalım mı?
he, onu da oraya tak, doğru söyledin.
Bebek çiçeği.
Bu da küçük.
Ee, o da küçük çekici. Onu sana vereyim mi?
E.
Götürün mü?
Hı.
Ee?
E.
Eve götüreceğim.
Hı.
E ben ne yapacağım?
Ko.
Aha düşürdüm oğlum.
Ya.
Hem çocuğa vereyim diyor.
Bak.
He.
Hem de diyor ki ben ne yapacağım diyor.
Baço. Ço. Yo.
Çocuğa niye diyorum vereyim diyeyim madem böyle.
Ee, o da hiç almayayım demiyor.
Yo.
Ertuğrul. Öyle ufak sizin de var mı? Var.
E.
He?
E. E. Yo.
Büyük.
Tamam al.
I.
Bu senin olsun hadi.
Heh.
Ama sağa sola cama muma vurma ha.
Ama iyilik yapmadın o. Şimdi yerlerine en doğru söyledin.
Giderken götür ver de hadi.
Heh.
Tamam mı?
Heh. Dursun oğlum.
Şimdi şunu nereye koyayım oğlum?
Onu alta da koyabilirsin.
Bunu aslında şöyle asılacak yer yapacağım oğlum.
Oralara öyle olmaz Ali. Niye diyeceğim?
İ. İki. Koy.
Oraya konmaz oğlum.
İ.
Doğru söylüyor, üstüne koy diyor oğlum.
Üstüne koy diyor. Tabii üstüne olmaz ki.
İ.
Arkadaşlar Ali'nin işi daha çok.
Yok, toparladık burayı.
Ertuğrul'la ikiniz durmamışsınız.
Koparıyoruz he.
Buraları böyle arkadaşlar. İyi. Oralara yapmışsınız. Bana da yer açmışsın. Eline koluna sağlık
He orada.
A.
hala.
Bir baca kaldı senin şuradan baca çıkarırsa.
İyi, oraya da bacağı örerek inşallah.
Hı.
A. C. C.
Ne yapacak?
C. A. Ç.
Sana ne yapayım orada oğlum?
E. E. B.
Börekti.
Ekmek diye. Ali ekmeği yuhayı bu çok seviyormuş dedesi.
Yuhayı seviyor musun oğlum?
E,
E.
O zaman gitmeden yap oğlum abi içine.
seviyorum. Ekmek diyor. O zaman orayı bir çevir inşallah yarın.
Oğlum kaç şimdi toz yeme tamam.
Gel oğlum, gel yavrum. Ama sen de yapacağım oğlum.
Hatice. Araç getir bir de kova getir şurayı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın canlar.